Meslek çalışanlarının
Şey oluyor hocam yani.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, Başbakanının e, doktoru olmak e, yüce bir görev, onurlu bir görev. E, ziyaretler sırasında tabii vatandaşlarımızla e, tanıştığımızda bize şunu söylüyorlar. E, Sayın Başbakan size emanetimizdir, iyi bakın. E, işin bir de böyle bir cephesi olduğunda e, böyle büyük bir emaneti omuzlarınızda hissettiğinizde tabii çok e, işiniz yoğunlaşıyor. Biz geldikten sonra e, öncelikle Başbakanlık e, doktorluğu kavramı vardı. Biz kurumsallaşalım diye düşündük. Dolayısıyla Başbakanlık Sağlık Koordinatörlüğü Yönetmeliğini e, oluşturduk. Artık Başbakanımızın e, yirmi dört saat e, sağlık ekibi tarafından yakın takipte. Çok kameralara görünmez bizim ekibimiz. Çok ortalıkta e, yoktur ama e, çok yakın mesafede, ulaşılabilir mesafede e, vardır. E, e, Sayın Başbakanımızın e, sağlığını e, bir kere çok sağlıklı bir insan, yani bedensel olaraktan. E, bir kere hiç sigara içmemiş. Bu bizim için çok önemli bir e, avantaj. Kendisi de e, sigara içmemiş olmakla Sayın Başbakanımız her zaman övünür. E, spor yapmış gençliğinden itibaren. Son derece sağlıklı bir e, bünye e, var. Dolayısıyla işimizde rahat, e, önemli kronik bir hastalığı e, yok Allah'a şükür. E, bize düşen e, bundan sonra da bu sağlık halinin devam etmesi için, daha geliştirmek için bir takım önerilerde bulunduk. Bunun en önemlisi tabii ki e, sabah sporlarının e, yapılması. E, düzenli olaraktan e, sıvı tüketir e, Sayın Başbakanımız. Mümkün olduğunca e, hazır market ürünlerini çok e, vermeyiz. E, kendimiz hazırlarız. E, yiyeceklerini, içeceklerini e, yurt dışı seyahatlerinde e, her türlü yiyeceğini, e, mutfak malzemesini biz kendimiz e, götürürüz. Çok fazla katkı maddesi e, kullanmıyoruz ve hazır gıda tüketmiyoruz. İşin belki e, özet bir e, tanımı o. Sayın Başbakanımız da bir kere çok e, da uyumlu, doktor tavsiyesini hiçbir şekilde geri çevirmez, son derece işimizi kolaylaştırır e, sağ olsun.
Yakın çevreniz ve sizi tanı, sizin tanıdıklarınız nasıl e, karşıladılar sizin hapse girmenizi?
E, elbette tabii e, ilk başta çok, doğrusunu söylemek gerekirse çok e, taraftar olmadılar. E, çünkü e, beni çok paylaşmak istemediler. Özellikle çocuklarım, eşim sağ olsunlar. E, ama baktılar ki hani benim bu anlamda çok e, dizginleyemeyeceklerini düşündükleri için sağ olsunlar şimdi destek olma aşamasına e, geçtiler. Büyük bir özveriyle destekliyorlar e, bizi. Ben de onların gücünü, desteğini arkamda hissederek de motive oluyorum elbette. E, benim hastalarımdan tabii kopmam çok mümkün değil. E, hasta hekim ilişkisi çok özel bir ilişki. E, O e, sevgiyi e, hastalarım da bana karşı hissederler. Ben de hastalarıma karşı hissederim. Hastalarımda cep telefonum vardır. E, acil bir durum olduğunda yirmi dört saat bana e, ulaşırlar. E, geçen seçimde de bir tecrübem e, olmuştu benim. O seçimde döndükten sonra e, hastalarımızdan bir kısmından çok güzel geri dönüşler aldım. Hocam biz sizin için çok dua ettik dediler. Tam dua ettim de işte o zaman kazanamadım e, geçen seçimi.
Herhalde kazanamadım.
E, İnşallah kazanamaz diye dua etmişler.
Ayırmasın. Allah ayırmasın bizi falan diye herhalde dua ettiler hocam.
<laughs> E, aynen hocam siz gittiğinizde yani biz ne yapacağız, bizi yalnız bırakmayın diyen çok hastam var ama ben hastalarımı hiçbir zaman yalnız bırakmam. E, tıpta çok zor olan ameliyatlardan bir tanesi koklear implant uygulaması ameliyatı. E, hiç duymayan e, çocuklara biyonik kulak olarak e, bilirsiniz. Biyonik kulak yani koklear implant yaptığınızda normalde hiç duymayacak ve konuşmayacak olan çocuklar e, duyan ve konuşan çocuk haline geliyor. Şu andaki tıbbın bütün tıp uygulamaları içerisindeki en üst performans veren uygulaması. E, bu ameliyatı ben çok sayıda yaptım. E, ve bu çok e, bana büyük bir keyif veren bir ameliyat. Neden? Şimdi hastalarımız, çocuklarımız ameliyattan sonra üç sene beş sene sonra bize geliyorlar. E, hocam bakın biz normal okula gidiyoruz. Normal duyuyoruz ve konuşuyoruz. Müthiş bir duygu. Çok güzel bir mesleki tatmin. Ee, çok mutlu oluyorum onları görmekten. Keyif aldığım, evimde en keyif aldığım ortamım burası. Ee, bazen önünde gezerim. Eski okuduğum kitapları şöyle karıştırırım. Ee, vakit oldukça da tabii çok okumaya gayret sarf ediyorum. Ee, Allah beni kitaplarımdan e, ayırmasın. Güncellerden de Alev Alatlı'yı çok severim. Alev Alatlı'nın bütün kitaplarını e, oku, okumuşumdur. Külliyatı vardı. Tekrar tekrar e, okumak isterim. E, Suyu Arayan Adam Şevket Süreyya Aydemir çok güzeldir. E, yakın tarihimizi göstermesi açısından. Ayrıca tıp tarihiyle ilgili e, klasik kitapları e, okumaya gayret sarf ediyorum. E, tabii son zamanlarda bir de e, tamamlayıcı ve geleneksel tıp alanında e, ciddi bir şeyler okumaya çalışıyorum.